LemonHeaD MC'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kutu açılımında daha beraberiz. Ben Ozi. Yeni bir kulaklık aldım. Buydu. Bundan geliyordu sesim, onun için kısık geliyordu. Şimdi yenisini açalım. TRILOGIC ilk defa duyuyorum. Ama güzele benziyor cidden. Deneyeceğiz bugün sizlerle bunu. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tek kişi hem kameraya bakıp hem de bunu açmak zor oluyor. Nereden açılıyor da bu? Açıl lan. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden kırmaya başladım. Eskisi bu. Kırdım. Bakın kulak mikrofonumu kırdım. Biraz ben kırdım, biraz başka bir kırdı. Odama baskın olabilir. Babam evde. O yüzden. Sorun var. Bir de bu ses hala burada. Doğru duyuyorsunuz. Gayet hoş. Şuraları sahte deri de olsa deriden kaplama buralar. Şöyle göstereyim size. Mikrofonu plastikimsi ama çok iyi. Aynısı Polat arkadaşımızda da var. Çok süper. Ama kulaklığın aynısı değil. Böyle plastik olan. Gayet iyi oluyor. Şimdi gelelim takma işine. Bilgisayarın ekranında şöyle gördüğünüz gibi. Şu an bir video renderlıyorum. Happy Wheels hiç sevmedim. Oynamayacağım bir daha. Diye açamadım be. Şöyle tutarsak tersine çevireceğiz. Aman. Yüzümü görmeyin diye kamerayı da bırakamıyorum. Neyse bir dakika. Ben açıp geliyorum hemen. Bekleyin beni. Açtım. Şu anda açtım. 2 saniyem aldı çift elden. Gayet güzel uzun bir şey var. Ve şuraları gayet hoş. Normal plastik değil. Kaplamışlar üstünü güzel. Ve şuraları elleyince çok hoş cidden ya. Neyse. İşte geldi sıra montalama işlemine. Sıra montalamada. Kasam dandik, size söylüyorum şimdiden. Birazdan Skype üzerinden ses kalitemi göstereceğim size. Göreceksiniz o zaman. Umarım yanlışlıkla yüzümü göstermemişimdir. Gösterdiysem fail. Fail. Fail, fail, fail. Şimdicik.
Şu mikrofon çek bunu. Bu kulaklık çek bunu. Hoparlör kullanmayacağım artık. Kullanmıyordum zaten. Hoparlörün ses çıkışına bağlıyordum. Şöyle göstereyim. Hoparlörün orijinalleri gitti. Orijinal hoparlörüm gitti yani. Bozdum. Bunu dayım hediye etti. <clears throat> Çıkardığımıza göre de o kabloları direkt yerine atalım. Şöyle. Ah. Böylece reklam da vermiş olduk aslında birazcık da. Neyse. Of. Şu render işlemi ne halde gidiyor ya? Bakın bir. Aynen hala sürüyor. Şu an YouTube'a bile yükleniyor. Süper. Birazdan Happy Wheels geliyor o zaman. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pardon. Baskın. Odaya baskın. Şöyle şurada şey var. Hoparlör resmi var. Kulaklık resmi var. Şunda da mikrofon var. Pembeyi mikrofon girişine sokuyoruz. Diğerinde zaten kulaklık girişine sokuyoruz şöyle. Öne takacağım. Kısa olsun diye. Neyse. Deneyelim. Geliyorum. Ben geliyorum bir dakika. Yine kesiyorum. Özür dilerim. Evet arkadaşlar geldi. Şu anda deneyeceğiz. Bakın mikrofon high definition bilmem ne Audi gayet yüksek ses çıkartıyor ve ağzıma gelmiyor bile. Üfleme seslerim geliyor mu bilmiyorum. Deneyeceğim birazdan video çekeyim. Da şöyle yakınlaştırayım. Zoom yapmadan direkt elimden koyayım. Görüyorsunuz. Test edelim bakalım. Oye oye oye. Tamam bitsin. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ses gayet güzel geliyor. Ama mikrofonda bir sorun var gibi deniyorum. Alo. Yo yo. Aynen öyle. Uf. Tamam. Sorunu çözersem geleceğim. LemonHeaD MC ile bir kutu açıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Kesin mikrofon sorunu çıktı var ya, şansıma küseyim. Tıkladım kanka. Şu an şeyle konuşuyoruz. Ha, şu an iyi geliyor mu? İyi geliyor mu? Aynı mı iyi mi?
Oya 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 oya. Olmazsa gidip değiştireceğim zaten. Aynısından alacağım bir tane ama farklı. Biliyorum biliyorum. Biliyorum Polat'a da böyle geliyormuş. Alo. Şimdi süper gelmedi. Haksızlık bu. Haksızlık. Ah pardon, kamerayı yukarı tutuyormuş. Arkadaşlar biz geliyoruz ya. Geliyoruz geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hiç sorun kalmadı. Göstereyim hatta şöyle. Şöyle. Allahu Ekber. Tıklayamıyorum böyle. Şöyle görüyorsunuz zaten sesin nereye kadar çıktığını. Şimdi test edelim. O çıktı çıktı, yani hiçbir sorun kalmadı, çözdüm. Kaliteliye benziyor. Şu an oynatılıyor. Gayet iyi geliyor. Gayet iyi geliyor. Hatta şöyle duymasını da göstereyim. Hoparlörü zaten süper geliyor. Daha demin çok cızırtı falan vardı da şeyde, sesimde. Şimdi hiçbir sorun kalmadı. Hoparlörü süper. Kapan, sus artık. Neyse, LemonHeaD MC'den bu seferlik bu kadar. İlk kutu açılımımızı yaptık. Zorlandık biraz. Fazlasıyla gereksiz uzun sürdü. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın. Diyecek başka bir şey yok. I love you.